Levent Özçelik, çok teşekkürler. Aslında kar- karşınızda olmak isterdim ama burada kalabalık bir ortam var. Güzel bir görüntü vermek adına da kameraman arkadaşım Ziya Özdemir e, yukarıdan bir yerden futbolcuların gelişini sizlerle paylaşıyor. Galatasaray Antalya'ya az önce iniş yaptı. Aslında beş günlük bir kamp planlanıyordu ama dört güne düşürüldü. yirmi sekiz Mart'a kadar Sarı Kırmızılılar burada Antalya'da bir kamp gerçekleştirecek. Tabii ki artık ligde sekiz karşılaşma kaldı. Mutlu sona ulaşmak için seksen bir puanla liderliğini sürdürüyor Galatasaray ve bu sekiz mücadele öncesi Galatasaray'ın bir avantajı var. Avrupa'dan ve Ziraat Türkiye Kupası'ndan elenen bir Galatasaray vardı. Tüm konsantrasyon artık lig maçlarında olacak. Bu süreçte de tabii ki milli takım arasında da hem futbolcuların dinlenme fırsatı bulması adına hem de moral motivasyonu yükseltmek adına böyle bir uygulamaya gidildi. Futbolcuları görüyoruz. Henüz kamp kadrosu paylaşılmadı tabii ki ama e, Güney Amerikalı ekibin, daha doğrusu Mauro Icardi, Lucas Torreira ve Fernando Muslera'nın şu anda takımla birlikte Antalya'ya gelmediğini söyleyelim ama önümüzdeki günlerde büyük ihtimalle yarın e, onlar da takıma katılacaklar. Bu akşam saat on yedide bir antrenmanı olacak Galatasaray'ın. Yarın da on yedi on beşte basına açık bir antrenman yapılacak. İşte Dries Mertens'in E, Mertens'i görüyoruz ve oğlu Ciro da burada. Futbolcular ve teknik ekip aileleriyle Antalya'ya gelmiş durumda. Dries Mertens ve Tatlıoğlu Ciro Mertens Antalya'da gerçekten takımın maskotu olmuş durumda son günlerde özellikle. Galibiyetler sonrası Mertens oğlunu sahaya çıkarıyor ve hatta sevinç gösterilerine katılıyordu oğluyla birlikte Mertens. Gerçekten sevindirici, güzel görüntüler. Ailelerle gelindiğini söylemiştik. Futbolcuların bazı e, futbolcuların aileleri de Antalya'da. Teknik ekipten de e, bazı kişilerin ailelerinin Antalya'ya geldiğini söyleyelim. Burada bir birlik beraberlik ortamı oluşması adına tabii ki böyle bir kamp düzenlendi. dört günlük bir kamp olacak, tekrar hatırlatalım. yirmi sekiz Mart'ta Galatasaray'ın Antalya'daki çalışmalarını tamamlamasının ardından İstanbul'a dönmesini bekliyoruz. Sonrasında iki Nisan'da bir Hatayspor maçı olacak. Dediğimiz gibi artık sekiz maç kaldı ligde. Süper Kupa karşılaşmasıyla birlikte dokuz mücadeleye çıkacak Galatasaray ve iki Nisan'dan ligin son maçına kadar elli beş günlük bir süre var. Yaklaşık olarak her yedi günde bir maç yapacak Galatasaray. Bu da tabii ki az önce söylediğim gibi büyük bir avantaj olacak. Çünkü yoğun bir fikstür vardı. Galatasaray sezon başından bu yana kırk yedi karşılaşmaya çıktı. Hem ligde hem Avrupa'da hem de Ziraat Türkiye Kupası'nda kırk yedi resmi maç gerçekten takımı çok fazla zorlamıştı ama o süreci atlatmayı başardı Galatasaray. Ligde seksen bir puanla lider konumda. En yakın rakibi Fenerbahçe'nin önünde yer alıyor ve şu anda gerçekten şampiyonluk yarışı da kıyasıya bir şekilde ilerliyor. Bu tarz e, organizasyonlar, aktiviteler Galatasaray yönetiminin çok fazla tercih ettiği uygulamalar oluyor açıkçası. E, çünkü bu tarz uygulamalarda mesela sezon boyunca bazı önemli maçlar öncesinde prim uygulamaları görmüştük. Bazı akşam yemekleri yenmişti. Kamp da açıkçası e, bu ihtiyaca yönelik bir hareket oldu Galatasaray yönetimi tarafından. Tabii ki e, dinlenmesi gereken futbolcular da var. Davinson Sanchez ve yeni transfer Serge Aurier'in sakatlıkları devam ediyordu. Onlar takımla birlikte henüz tam anlamıyla çalışmaya başlamadılar. Bu dört günde artık iki futbolcunun tamamen iyileşmesi ve takımla birlikte de çalışması bekleniyor. Özellikle Hakim Ziyech son haftalarda zaman zaman artık sonradan oyuna girerek takıma katkı vermeye başladı. Kendi performansını ortaya koyan bir Hakim Ziyech izlemeye başladık. Tabii ki bu milli takım arası sonrası da e, Hakim Ziyech gibi, Zaha gibi performansından tam olarak beklenen verim alınamayan oyuncuların da yavaş yavaş artık kendilerini bulması ve şampiyonluk yolunda Galatasaray'a katkı vermesi bekleniyor. Galatasaray otele doğru ilerliyor. Biz buradaki kamp boyunca T R T Spor'dan tüm gelişmeleri sizlere aktarmayı sürdüreceğiz. Şimdilik yeniden sözü size bırakıyorum Levent Özçelik.
Buraya geldik. Ciro, evet, Ciro'yu da görüyorsunuz. Mertens'le birlikte oğlu. O da buraya geldi. Bu dört günlük kampta babasını yalnız bırakmıyor Ciro sevgili seyirciler. Her zamanki gibi tatlılığıyla birlikte, Mertens'le birlikte Ciro da burada. Hoş geldin.
Merhaba.
Merhaba. Merhaba. <laughs> Evet. <laughs> Biraz şaşkın tabii Coşku burada. O da şimdi babasıyla birlikte otobüse geçiyor sevgili seyirciler. Evet, Antalya Havaalanı'nda futbol takımımızın gelişini sizlerle canlı yayında paylaştık. Bundan sonraki süreçte de kamptan canlı yayınlarla karşınızda olacağız.